Ha aşkım, ne diyeceğim?
Ben
Dün gece ben çok güzel bir rüya gördüm. Böyle şeye gitmişiz, kuyumcuya. Allah'ım, zümrütler, elmaslar parıl parıl parlıyor. Pırlantalar böyle. Bir sürü şey alıyorum bana pırlanta. Kolye, küpe, yüzük. Takıp takıştırıyorum ben de. Anlamı ne acaba ya?
sabret, akşam öğrenirsin.
Görüşürüz aşkım. Hayırlı işler. Hoş geldin. Aa, ne sürpriz o. Düşündüğüm şey mi acaba?
Şimdi öğrenirsin ya.
Hadi bakalım. Gel kızım, gel, gel. Gel beraber açalım. Baba ne yazmış acaba? Hazır mısın? Allah, kutu gibi bir şeye benziyor. Bakalım. Bakalım.